Şimdi B konsepti devamlılık ve dönüş noktaları üzerine. Aslında A ile hemen hemen aynı. Sadece B noktasında o kırılımları bekliyoruz. Yani neydi? Bir A noktası bir dönüş yaparken bir düzeltmeyle aynı anda kırılırken bu bizim A konseptimizdi. Bu bizim A konseptimizdi. Şimdi aynı düzeltme, yani bir yükseliş trendinin son düzeltmesi aynı bir düzeltmeyle aynı anda kırıldığında bu sefer de B konsepti oluyor. Aslında A ile B aynı. Burada ikisini A ve B olarak adlandırmamın sebebi de şu. A'dakinin A noktası, B'dekinin de B noktası kırılınca. Ama ikisinin de kırılımı mantık olarak aynı. Yani ikisinin de mantık olarak aynı olduğu şey ne? Düzeltmeyle aynı anda kırılmalı. Notumuza bakalım. B noktası daha önce oluşmuş bir düzeltme ile birlikte aynı anda kırılmalı. Yani mantık olarak aynı. Bakın şimdi buradaki örneğimize bakalım.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun. Buyurun abi.
A noktasıyla B noktasını aynı anda kıran bir düzeltme olabilir mi? Yani aşağı.
Evet işte bu tabii buradaki örneğimiz olmuş mesela. Bu direkt olmuş. Hiç sorun değil. Ama bazı girmeyeceğimiz tuzak yapılar var. Onlar için de görüntüler kaydedip onları da ayrı bir şekilde işleyeceğiz. Öyle de bir bölümümüz var. A ve B'nin aynı anda kırılmasında bir sakınca yok. Ama sakıncalı olduğu başka kırılımlar var. Onları değineceğim. Atladığım bir şey olduğunu düşünmüyorum ama dersin en sonunda yine bütün sorularınızı detaylı mola verdikten sonra düşünerekten bir üstüne eğilmek isterim. Atladığımız hiçbir şey kalsın istemem burada. Hem sizin için önceliğim hem de aynı şekilde bu kursu izleyen şu anki arkadaşlarımız için de. Burada bir düşüş trendi. Düşüş trendinden sonra böyle bir beyaz, bir yükseliş düzeltmesi ve sonra yeni bir düşükle buradaki düzeltme artık teyitleniyor. Peki bu düzeltmenin hangi noktası A, hangi noktası B? İşte böyle. Peki B için ne demiştik? B seviyesi aynı anda bir düzeltmeyle kırılırsa bu da işte bizim B konseptimiz oluyor. A değil de B oluyor aslında. Ama ikisini de birbirinden ayırmamız gerek. A ile B bu şekilde. B de A'yı iyi anladığınız için bu şekilde rahatlıkla oturabileceğini düşünüyorum. Ama bir A, bir B bir şey daha bulalım. Mesela bu mu? Bu değil. Bu mu? Bu değil. Bakalım bu. Bu değil. Bu mu? Bu değil. Şu mu? Şu mu? Değil. Bu mu? Değil.
Evet bakın. Bu çok güzel bir örnek. Bayağı güzel bir örnek. Bunlar benim canlı işlemlerim bu arada. Size gönderiyorum. Bakın. <clears throat> Yükseliş trendi, düzeltme ve düzeltmeyi teyitleyen şu nokta, doğru mu? Artık burası bir düzeltmenin B noktası mı? Burası düzeltmenin A noktası mı? Uzaklaşamayacağım. Bunu anladık mı şu kısmı?
Okey, doğru.
Tamam. Güzeliz değil mi? Peki ne istedik? B noktası aynı anda bir düzeltmeyle kırılmasını istemedik mi?
Evet.
Bakın bu beyaz mum çubuğumuz bizim yükseliş düzeltmesi. Ve bu yükselişi aynı anda kırıyor. B'yi de kırıyor, buradaki düzeltmeyi de kırıyor.
Bu fiyatı yukarı bile atamamış zaten. Aynı anda 2A oluşmuş gibi. Aynı seviyede 2A oluşmuş gibi hemen onun altında bir B bölgesi oluşup tak diye kırıyor aşağıya.
Evet. Buradaki düzeltmeyi görmemiz gerekiyor. Yani şu fitili olan beyaz mum düzeltmesini görmemiz gerekiyor. Bakın en tepeden işleme girmemizi sağlıyor. Burayı herkesin anlayıp anlamadığından emin olmak istiyorum. Herkesten yanıt istiyorum. Beni yanıltmayın. Anlamadıysanız anlamadım deyin. Hiç sorun değil. Üstüne düşerek anlatmam gerekiyor. Ve emin olun siz anlamadıysanız bir yerlerini bu kursu anlamayanlar da çıkacaktır. O yüzden sizin anlamanız onların da anlayacağı anlamına gelir. Evet.
Anladık hocam.
Ben anladım.
Gerçekten anladınız mı? 100 üzerinden kaç?
Evet.
100 üzerinden anlama derecemizi puanlayabilir miyiz?
%95.
%5, 5 liraya kaçtı Gülnur.
Stop loss'u da A noktasına koyuyorsun. Geri çekilmede işleme giriyorsun. Daha işleme girişi anlatmadın ama muhtemelen.
Evet. Bunları henüz anlatmadım. Evet. Herkes anladı mı? Herkesten bir gerçekten anladığından emin olun.
Abi
Anladım.
Anlaşıldı.
Anladım ben.
İşlem yaptıkça daha çok anlaşılır ama şunu soracağım. Şimdi seans açılışları, işte haber saatleri gibi enteresan mumların oluştuğu zamanlar var. Bu mumların oluşturduğu kırılımlar bizim için önemli olacak mı? Biz bu zamanlarda işlemde olacak mıyız? Yani bu aslında strateji bu zamanların dışında mı uygulansa çok daha sağlıklı olur? O konuda fikrinizi rica ediyorum.
Şimdi onlar için en sonunda bir soru cevap bölümümüz olacak ya. Orada bu sorulara değineceğiz. Ayrıca benim de değineceğim ayrı konu başlıkları var bu sorulara. Biz şu an sadece B'yi anlamaya çalışalım. Konumuz bu olsun. Siz şimdi ilerletmeye çalışıyorsunuz kafanızda stratejiyi.
Tamamdır. Tamamdır.
Sadece buraya odaklanalım. B için bir gerçekten anladığınızdan emin olayım. Bunun C'si D'si var çünkü. Yavaş yavaş adım adım ilerliyoruz.
Bütün hepsini hiçbir kafanızda soru işareti kalmayacağı şekilde planladım. Yine de sorularınız olursa yeni bölüm eklerim. Canlı canlı burada herkesin göreceği şekilde o bölümleri kaydederim. O bölümleri de açıklarım size. B'de anlaşıldığını düşünüyorum. A'nın anlaşıldığını gördüğüm için sorun yok gibi gözüküyor.